Ay aşkım, ay aşkım, sen burada ne yapıyorsun anne? Ne yapıyormuş benim aşkım burada ya? Şu keyfe bak ya. Koltuğa da geçmiş. Şuna bir bak ya. Kızım. Şuna bak Allah'ım ya Rabbim. Şu tatlılığa bir bakın arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım Cesur Bey. Ne istersiniz? Çay, kahve, soğuk içecekler. Cesur. Oğlum, ne istersin aşkım? Ne istersin bir tanem? İçecek ne vereyim annem sana? Kızım. Kuzum benim, kuzum, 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 kuzum benim, kuzum benim, aşkım benim, tatlım benim ya. Ya şu keyfe bak ya. Şu şekerliğe bak ya, şu şekerliğe Allah'ım ya Rabbim. İyice de yatıl. Ya ben seni yiyeceğim. Ya ben seni yiyeceğim, yiyeceğim annem. Yiyeceğim seni ben annem ya.